Elime bir tebligat geçti. Tebliğata baktım, Dicle Elektrik'ten gelmiş ve derhal faturanı öde diyor. 805 bin TL. Faturaya baktım, benimle hiç alakası olmayan, adresim burada olmamasına rağmen bu köyü de hiçbir zaman görmediğim halde bana bu köyden senin abonen olduğunu ama abone numaram olmadığı ve beni 805 bin TL'ye mahkum edilmiş. Faturam da hemen gelmiş. Acaba bir abonenin alabilmesi için şartlar nelerdir acaba? Bir kimliğin verilmesi gerekiyor. O abonenin projesi çizilmesi gerekiyor. Kameranın önünde karşılıklı imzalanması gerekiyor. Bütün bunların hiçbiri yokken benim fatura nasıl benim adıma geliyor? Benim ikametgahım, adresim de burada tam 25 yıl olmadığı halde benim adıma abone geliyor. Ve ben kalk 805 bin TL ile Dicle Elektrik tarafından mahkum edilmişim, borçlandırmışım, icraya da verildi. Bu konuyu ben mahkemeye taşıdım. Benim avukatım bana dedi ki sizin durumunuzda olan 30 dosya dava benim yanımda. Kaldı ki bu toplum bu yarayı toplumsal bir yara olarak çekiyor. Ve kimse bununla ilgilenmiyor. Maddi durumu düşük de mahkemeye veremeyen insanlar var. Kendini bu topraklarda ifade edemeyen insanlar var. Ama bu borç kendilerine geliyor. Haklı haksız, doğru yanlış. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir devlet anlayışı var mı? Ben abonenin olmadığını, bu topraklarda yaşamadığımı, adresimin burası olmadığını dememe rağmen dilekçem yine olumsuzdur. Zaten yüzüme kapandı. Hiçbir değer verilmedi. Ben bunları söyleyebiliyorum. Hiç kendini ifade edemeyen insanlar ne yapsın? Nasıl bu dertlerini dile getirsinler? Ve siz bu parayı bu insanlardan alınca hak mıdır? Doğru mudur? Doğru bir davranış mıdır? Vatandaşlık görevi midir? Bunlara itirazım var. Yolsuzluk ayyuka çıkmış. Kurumlar bir keyiflerine göre işlemler yapılıyor. Biz bunu bas bas bağırıyoruz, söylüyoruz. Kimse bizim bu sesimizi duymuyor. Bu insanlara biz bir ses oluruz. Belki bir çözüm olur ve bu kurumların kendilerine gelmeleri için gerekli talimatın verilmesini istiyorum.